Şimdi arkadaşlar ben Garaj otuz dördün sahibi Emre. Yaklaşık yedi yıldan beri bu garajı işletiyorum. Şimdi ne yapıyorum diyecek olursanız, Türkiye'de bunu yaptıracak usta yok. Yapabilen ustalar da aşağı yukarı elli bin lira, yüz bin lira fiyat çekerler. Ha öyle yirmi bin lira, otuz bin lira kimse uğraşmaz. Arabanın içerisinde Doktor Artex yalıtım vardı. Hemşerim Fatih ee, arabayı bana bıraktı yaklaşık beş on gün önce. Arabanın içerisindeki bütün yalıtımları söktüm. İsmail Turbo, İsmail Üngör'le çalışıyorum. İsmail Üngör, biz Timart'ta bu işi dedi buz dökerek, kuru buz dökerek yapıyoruz dedi. Ben bir köşesine yaptım. O kuru buz bu havada anca eridi. Affedersiniz, hiçbir bok olmadı. Ben ne yapıyorum? Dikkatli bir şekilde, tabi bunu evinizde veyahut da yeteneksiz ustalarla denemeyin. Bir köşesine tineri döküyorum. Buraya mı geldi? Bunu böyle koruyorum. Buraya mı geldi? Bunu böyle koruyorum. Bunu elemana versen içine sıçar. O yüzden eleman meleman yok kardeşim burada. Bir şey mi yaptı? Ben yapıyorum. Cam filmi çekecek. Ben yapıyorum. Söndü. Elimle söndürüyorum. Eleman olsa burayı yakardı. Burayı yakardı. Her şey mesuliyet benim elimde. Dükkanda da hiçbir sigorta, hiçbir şey yok. Eridi mi kardeşim? Vedat. Sen de dış ses olarak bize hem görüntü ver hem de gözünle şahit ol. Bunu böyle temizliyoruz. Bu gördüğünüz komple yalıtımdı. Aha da burada. Burayı da çek, çöp kovasını. Hepsini ben kendim temizledim. Arabanın bitmiş halini de size gösteririm. Bakın burada çözdüğüm bütün yalıtımların hepsi burada. Ha, bu fabrikasyon yalıtım. Buna zarar vermiyoruz. Bu zaten belli. Arabanın orijinali. Şimdi bunu yapan arkadaş ne için yaptırıyor bana? Ne için yaptırıyor mesela bunu?
Niye yaptırıyor abi?
Arabaya iki milyon, bir buçuk milyon para harcadım. Finalde söyleyecek. Arabanın içerisindeki Doktor Artex yalıtımı söktüm. Kazıdım. Şaseye kadar, işte saca kadar indim. Yeniden içerisini fabrikasyon boyattım. Pütür attım. Kendim sıfırdan yalıtım döşedim diyecek diye bunu bana yaptırıyor. Arabanın bitmiş halini size gösteririm tekrar. Şu an bitti. Yani şu riskli köşeler var. Ben elhamdülillah yaptığım el işine e, sizi de tanık ederim. Bazıları şurada kesiyorlar. Onu yeniden yapıyorlar. Yok işte el ve tiner, başka bir şey yok.
Ne kullandın peki yakarken? Göster abi.
Ha, selülozik tiner, akrilik de olur. Veyahut da e, en tehlikeli olan neydi? Selülozik, akrilik, sentetik. Sentetik de olur. Sentetik biraz e, buraya saca zarar verebilir ama bu arabada zaten saca kadar boyanacağı için sorun olmaz.
Bitti bu kadar yani. Akan benim ter, terlerim, emeğim. Ama sonuçta e, müşteri de memnun edeceğiz inşallah.
Her zaman.
Allah sahibine <laughs> hayırlı uğurlu eylesin şimdiden.
Amin inşallah.
Sen de teşekkür ederim. Yardımcı oldun bana bu şey şeyde. E, şahit oldun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.